Merhaba arkadaşlar, yüz yetmiş sekizinci bölümle devam ediyoruz. Şimdi bakır tesisimizi hayata geçirdik. Ama korumalarını daha tam tamamlayamadık. Onlara bir el atayım. Geçen bölümde ilk başta biliyorsunuz petrol tesisi e, kurmuştuk. O bile bize tam yetmeyecek ama bir de e, bu bakır tesisine başlamıştık. Dolayısıyla aslında bayağı da bir aşamada kaydettik zaten. İşte bir pasif koruyucuları kaldı. Onları halledelim. Onları da halledersek zaten işimiz büyük oranda tamamlanmış olacak. Şimdi yapalım. Tamam, çok güzel. Burada bu kenarının yanından geçeceğiz. Buraya pek gelmezler ama işi şansa bırakmamak lazım. Şimdi bunu da şöyle koyduk muydu? Bu da tamam. Bunlar üst üste biniyorlar. Kötü oldu. Şöyle yapalım. Orayı temizlesinler. Şuraları da ben şimdiden doldurayım da. Evet. Bu evet, o da güzel oldu. Şimdi burada açıklık var ama oraya giremezler. Çünkü buradan kapalı zaten. Buradan da kapalı. O yüzden onu kasti olarak bıraktım.
Şunu şurasını da temizleyelim. Şu kısa. Neyse ya, merdiven şöyle yaparız burada. Böyle yaparız. O kadar da şey olmasına gerekmiyor. Burası zaten pasif konum. Açıktan gelmesi daha iyi bile yani. Şuraları doldurmak gerekecek. Evet. Şimdi seni de alalım şöyle. Sizi de şuradan alalım. Şunu da şöyle yaptık burada. Bu alt taraftan korumayı koyduk demektir. Şöyle geçirelim. Ya hayret bir şey ya. Bir tane çıkış yere de ayıp yani. Bu kadar da olmaz ya. Bakın burayı böyle kapatıyoruz. Pasiflerle. Bunu da şöyle devam ettireyim.
Evet, burada aşağı yukarı gelmiş oluyoruz. Şunları da, yani şu bitmekte olan bakır tesisi görüyorsunuz. Adam yüzde yirmi üç kapasiteyle çalışıyor ama şöyle bir tabi avantajımız var. Burası hınca hınç dolu. Yani yedi yüz on altı bin burada maden var. Dolayısıyla bizim bir süre bakır sorunumuz olmayacak. Neredeydi? Buradaydı. Yani bunu böyle yapıyoruz rahvan rahvan. Üzülmemize hiç gerek yok. Zaten rahvan rahvan da yapmıyoruz. Vakit alıyor sonuçta. Bu pasif korumayı yapmazsam ne olur diye düşünebilirsiniz ama yapmakta büyük fayda var. Çünkü dışarıdan gelip falan saldırırlarsa bizim açımızdan iyi olacak. Evet. Yolun bu tarafını güvence altına aldık. Üst taraftan açık. Onu da şöyle yapabiliriz. Buraya gelip buradan vuracaklar. Değil mi? Şurası koruma altında. Şuraya kadar. Yani şurayı kapasak bence yeterli olur. Şunu şimdi bizim sev heh, buradalar. Mayını da bayağı bir bitirmişiz yani. Evet. üç aşağı beş yukarı bu şeyi güvence altına aldık. Şurada unutulmuş bir tane yükleyici var, onu koyalım.
Başka unuttuğumuz var mı? Bu neymiş? Bu burada ne arıyor? Evet. Görünüşe göre yok. Sadece ha o da tamam. Evet, yani şimdi artık bu madenleri çıkartmaktan başka geriye bir şey kalmadı. Bakayım, maden çıkarma şeyimiz var. Adam yoktur büyük ihtimalle. Bunu halledeceğiz. Bu bir. Size gelelim. Siz de şöyle şöyle yaptık. E, tamam. Maden sıkıntımız kalmadı. Ne olduklarını söylüyoruz. Tamam, çok güzel. Elde adam var mı? Var. Harika. Bunu iki yüz yetmiş tane koyduk zaten. Bu başlar hemen şimdi çalışmaya ve havayı kirletmeye. Bir de şu eski madene inelim de orası yüzde yirmi üç verimlilikle çalıştığına göre oradan boş duran adamları alabiliriz. Burada ne kadar adam alabiliriz? elli altı altmışı kadar olanını alabiliriz. Burası yüzde yüze yakın verimlilikle çalışıyor oldu. Buradan zaten bu amcam bağlı. Yani çıkardıklarını direkt sisteme vermiş oluyoruz. Yeter ki o buraların şeyini bağlamasını koyalım. Şimdi bunu da çalışına sokalım. Al sana iki yüz kişi. Tamam. Süper. Şimdi şurada büyük boy burada var. Şuna dörtlüyle üç, dört, dört gelsin.
Tamam. Şimdi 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 biz ne şey yapıyoruz? Elektrik getireceğiz buraya. Ama nereden getireceğiz? Orada. Büyük direkle getirelim. Elektriği şöyle yandan alalım. Tamam. Ve de bunları küçüklerle yerleştirelim. Tamam, süper. Burada da şimdi bakır cevherimiz çıkıyor. Üst kattaki çok da uzak sayılmaz. Dört tane de buna koyalım. Dur bakayım yalnız bir saniye. Sen bir gel. Bir gel. Böyle. Elektrik üzerine hallettik. Dört koldan çıkardığını buraya taşıyacak. Yani buraya sekiz koldan şey gelmiş oluyor şu anda. Maden gelmiş oluyor. Şunun yalnız yerini değiştirelim ya. Bunu beğenmedim yerine. Mani olacak çünkü. Tamam. Şimdi bunun da tepelemesini halledelim. Şöyle.
Şimdi bunun elektriğini vermem gerekecek. Onu da şöyle ve şöyle hallederek işi tamamlayabiliriz. Tamam. Şimdi buradan da geliyor. Evet, bölüm bitmeden yeni bakır tesisimizden de e, piyasaya mal veriyor olabileceğiz. Evet, öyle diyelim. dört dört biz beş tane var elimde yalnız. Sorun. Neyse, şunu kullanayım bakayım. Şöyle. Tamam. Bunu da şöyle. Bir elektrik de buraya vermek gerekecek. Verdik. Şu şöyle dönüp gelecek ama neyse ya, şundan kullanalım. Şöyle bu bir dakika. Şöyle tabii biraz saçmalamış gibi oluyorum ama yapacak da fazla bir şey yok yani. Evet, bu bakırı da şey yaptık. Tek yapacağım şey yolu kurmak. Bu muydu asfalt? Cloud, evet, geldi. Dur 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 dur.
Şimdi ay yanlış yere tıkladık. Harcayalım şu şeyleri dolduralım da tamam. Tamam, şimdi istek halinde burası da sağlıyor olabilecek. Şimdi biz merkeze bir geri dönelim. Her şeyini yaptık. Roket şeyimiz kaça gelmiş merak ediyorum. Nerede bizim roket? Evet. Roket, roket sattım haline geldik. yüzde on iki sekize yükselmiş. Tabi petrol biraz daha bol bulunur hale gelince onlar muhtemelen sıkıntı yaşamamaya başladılar. Benim şimdi ha, burası işte. Evet. Böylece o bölümün de sonuna gelmiş olduk. Şimdilik hoşça kalın.